Selam kankalar. Bu hafta insanların yanına gidip bir yer soracağız ve aa diye tepki vereceğiz. Bakalım biz aa diye tepki verince onlar bize nasıl tepki verecek? İyi seyirler. Selamünaleyküm abi. Bura abi Karapürçek mi abi? Aa! Aa! Burada şey varmış, göbek. Bu tarafta mı kalıyor göbek?
Göbek mi?
He.
Ne göbeği?
Gazi Göbek dediler de.
Ha, Gazi Göbek. Yukarıda. Bak.
Aa! Şu aşağıda dediler.
Ha yok.
Abi bir şey sorabilir miyim ya? Arkadaş Önder dedi de ben bu tarafa doğru gidiyorum ama Önder.
Önder bu taraf değil bak burada.
Aa! Orada değil mi şimdi?
Hayır, Önder yanlış yer burası.
Çek. Aa, burada mı? Birader bir şey soracağım ya. Karapürçek'e çağırdı arkadaş beni. Ben böyle dolmuştan indim, aşağı doğru git dedi bana.
Karapürçek.
Karapürçek aynen, Gazi Gıda falan dedi bana.
Gazi ama yanlış geliyorsun abi.
Aa!
Şurada
Aa! Böyle gidiyordum ben.
Orası
Aa!
Ulusa falan doğru gider.
Aa! Ulus mu? Tamam hacı, eyvallah ya. Ben o zaman bir arayayım da sorayım. Bir şey sorabilir miyim? Burada bir LC Waikiki varmış ama arkadaşım burayı tarif etti de. Buradan.
Aşağıda.
Aa! Aşağı.
Aşağı ineceksin.
Aa! Tamam. Abi bir şey sorabilir miyim ya? Burada bir türbe varmış da. Arkadaşım böyle bu tarafa gitti dedi ama burada yok dediler türbe.
Yukarı tarafı.
Aa!
Ters geliyor.
Aa!
Havalimanının arka tarafından.
Aa! Dayı selamun aleyküm. Ya Gazi Göbek varmış dediler de dolmuş beni burada indirdi. Şuraya mı gideyim ben, buraya mı gideyim? Gazi Göbek dedi. El Sıvaki Maz.
Nereye gideceksin sen de?
Son durak dedi bana.
Son durağa geçmişsin yavrum. Son durak o He.
Aa!
Son durak ileride.
Aa!
Ya nerelisin memleketli?
Karslıyım amca ben ya.
Son durak ileride. Son durak demişsin sen bu yanına gelmişsin.
Aa, ah ah ah.
Ya.
Dolmuşla mı gideyim?
Dolmuşun nerede? Aha son durak.
Aa! Videoyu izlediniz. Eğer beğendiyseniz bize destek olmak için paylaşmayı unutmayın. Altta snap adresim yazıyoruz. Bana snap atabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Oldu mu la bu? Şey demedim. Abone olun demiyorum zaten de.